Öncelikle Fevzi Bey çok tebrik ediyorum. Hemen yanımda oturan CK Enerji'den Savaş Bey çok sitayişle bahsetti.
Evet, Savaş Bey.
Dedi ki, Volthread dedi çok çok önemli bir şirket dedi.
Çok sağ olun.
CIO'lardan bu şekilde bir takdir almak gerçekten de tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. İsmim Fevzi Korkutata. Ben Volthread kurucu ortaklarındanım. Aynı zamanda şirkette CTO görevini üstleniyorum. Teknik bir yöneticiyim. Yani aynı zamanda hands-on manager derler. Yani gerektiğinde kolları sıvıyorum. Bütün ekibimle beraber scriptlere girebiliyorum, kodlama yapıyorum zaman zaman. Önemli canlı proje geçişlerinde bizzat görev alıyorum ve bu şekilde çalışmayı da seviyorum. Aynı zamanda da insan kaynağı yetiştirmeye çok çok önem veriyorum. Çalıştığımız isimler o kadar büyük ki biz hiçbir zaman startup olmadık. Yani şöyle düşünün, ilk böyle başladık, müşterimiz Koç Holding, bankalar, perakende şirketleri vesaire, bunların işte dağıtım şirketleri, enerji şirketleri, bunlara hizmet vermeye başladığımız için yani bizi çok kimse startup görmedi. Volthread teknoloji olarak temelde 4 ana unsurda hizmet veriyor. Birincisi, biz bir Java firmasıyız. Yani Java konusunda oldukça derinleşmiş bilgimiz var. Bugün gelmiş olduğumuz noktada Türkiye'de APM dediğimiz Application Performance Monitoring alanında biz yerli ve milli olan bir ürün geliştirdik ve bu ürünü 25 ülkeye ihraç ettik ve bunu Oracle ekosistemiyle başardık. Diğer bir önemli kısmımız Murat Bey, biz Cloud ve DevOps firmasıyız. Yani DevOps konularında ve Cloud konularında oldukça yetkiniz. Bir üçüncü kasımız da middleware ve entegrasyon dediğimiz application serverlar, entegrasyon katmanları ve bunları implemente edebiliyoruz. Bir sonuncusu da biz teknoloji firmasıyız. Biz aynı zamanda 5 adet Ar-Ge'sini yapmış olduğumuz, yurt dışına ihraç ettiğimiz ticari yazılım ürünümüz var. Bunlardan bir tanesi de VLSDM ve bu ürünleri de sadece Türkiye değil dünyayla buluşturuyoruz.
Ve o ülkelerin kullanıcıları arasında da normal düz şirketler değil, bayağı kamu kuruluşları falan da var.
DevOps teknolojileri sayesinde hem kendi lokal PC'nizden kendi veri merkezine devamında public bulut'a kadar ilerletebiliyorsunuz ve bunu de facto teknoloji dediğimiz Kubernetes teknolojisiyle yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bir tane YAML konfigürasyonu var veya bir Terraform script. Hem on-prem'de hem public cloud'da saatler içinde bütün o altyapı hazır hale geliyor. Aslında serverless mimari dediğimiz sunucusuz mimari burada önemli. DevOps dediğimde daha çok aklımıza bu gelmesi. Şimdi Oracle yeni nesil Enterprise Cloud Native olgusu getirdi.
Hı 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 hı.
Ve bu çözüm Oracle'ın çözümü ve Murat Bey open source. Bakın Verrazzano'da bizim klasik usul uygulamalarımız vardı. Oracle şunu yaptı işte. Bu klasik usul uygulamalarından da vazgeçmeyeceksin artık. Ben bunun da desteğini vereceğim sana. Bu da firmalar için güven telkin ediyor. Bakın şu gördüğünüz ekran benim Oracle'a bağlanmış olduğum bir sunucu.
Hı hı. Hı
Aslında siz Bare Metal sunucuya Verrazzano'yu kullandıktan sonra virtual imajlarını, Docker container'larını tamamını Verrazzano üzerinden yönetebilirsiniz. Şimdi ben buraya geliyorum ve run diyorum. Bakın kubectl get vs dediğimiz formatı da JSON path şeklinde olan endpoint URL'leri aldım.
hı.
Bir tane endpoint kopyalıyorum. Yeni bir sekme açtım ve tıkladım. Mesela şuradan Rancher'ı açtım. Burada benim bir tane cluster'ım var. Rancher'da da aslında siz çok rahat Kubernetes podlarınızı yönetebiliyorsunuz.
Evet.
Ve open source bir çözüm.
Verrazzano ile beraber hazır geliyor. Bütün entegrasyonu tamamlanmış. Mesela buradan workload'a geldiniz. Podlara tıklayıp benim orders diye bir demom var. Edit YAML dedim. Direkt web arayüzünden ben bunu yapıp buradaki replika seti arttırıp birden çok node oluşturabilirim. Bu çok çok önemli bir özellik hakikaten. Yani bu kadar hızlı bir şekilde canlı yayında bile size gösteriyor olmam bu ürünün ne kadar özgüvenli olduğunu aslında bize söylüyor. Aynı zamanda bakın beraber gelen bir Grafana göstermek. Bu Grafana default gelen bir kurulum değil. Ben şimdi buradan Manage'e geldim. Mesela buradan Helidon yazıyorum. Helidon'a çift tıkladım. Mikroservis ile yazılmış şu an uygulamamın bütün dashboard'u hazır. Çok kısa bir sürede bu altyapıyı elde etmek, bu altyapı dijital dönüşümünü gerçekleştirmek mümkün ve bunu yaparken de en önemlisi Oracle Enterprise desteğini, gücünü arkanızda hissediyorsunuz.